Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlere 5000 tane gezen tavuk işletmesi ne kadara kurulur ve bu işten ne kadar para kazanabilirsiniz adlı bir video çekeceğiz. Güncel maliyetlerle çekeceğiz. Toptan yumurta işi yapmak istiyorum ve artık çok veya çok ciddi bir pazarım oluştu. Bunlar için bunun cevabını veren bir video çekeceğiz. Çok güzel olacak. Güncel maliyetlerle size anlatabileceğimi düşünüyorum. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Bir de sizlerden bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar ve videoya başlıyorum. Videoya başlarken de hemen şu hatırlatmayı yapıyorum. 5000 tane tavuğu arkadaşlar çok ciddi bir pazarınız var ise 500 yaptınız, büyüttünüz, 1000 oldu, 2000 oldu, artık 5000 yapmak için uygun bir pazar oluşturunuz. Veya toptan yumurta satabileceğiniz bir pazar var ise yapmanızı tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde ben bu işte para varmış, dalayım 5000 tane tavuk yapayım diyenler arkadaşların maalesef hüsranla sonuçlanabileceğini ayrıyetten söylemek istiyorum. Şimdi işletmeyi de kurarken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İşletmeyi öncelikle kiralama yoluna gitmeye çalışıyoruz. Evet, size daha önce hep bir çadır kurmaktan, bina yapmaktan, şundan bundan bahsettim. Ama diyelim ki işler çok yolunda gitti, sizin pazarınız çok büyüdü. Bunun için bir bina, çadır bile yapmaya kalksanız çok ciddi bir maliyet tutacak arkadaşlar. Milyona yakın bir masrafınız olacak. Dolayısıyla öncelikle TR kodu olan bir işletmede kiralık olarak deneyin. Bu broiler de olabilir. Hemen tarım ilçeye giderek bunun kodunu yumurtalığa çevirebilirsiniz. 5 dakikanızı alacak arkadaşlar. 10 dakikanız değil, emin olun. Burada yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şunu yaparken bunu yaptığınızda kazandığınız para sizi tatmin ederse işte o zaman bir yapı yapmayı düşünebilirsiniz. Yani durduk yere size daha videonun başında hemen 1 milyon lira masraf açmayalım diye bunu yaptık. Peki o zaman ne yapacağız? 5000 tane tavuk bugün 90 liradan aşağı yukarı 450 bin lira bir paraya ihtiyacımız var hemen. Şimdi işletmeyi kiralayacağız. Kimi yerde 10 bin lira oluyor, kimi yerde 25 bin lira oluyor, kimi yerde 15 bin lira oluyor. Genellikle 2 yıllık arkadaşlar kiralamanız lazım. Onu da söyleyeyim. Tüy döktürme yapacağım çünkü burada. Hani daha önceki videolarda diyordum ya, çok artık profesyonelleşmediyseniz bunu yapmayın diye. Burada yapıyoruz arkadaşlar. Burada uzun verim almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla 20 aylık bir bakımdan bahsedeceğiz burada. Ama bizim çoğu Türkiye'de koşullarda 20 aylık kiralama dediğiniz zaman olmuyor genellikle biliyorsunuz. 24 aylık kiralama. Bunun da masrafını ben 20 aylık bedelden hesapladım 20 bin lira diye 400 bin lira. Yani 15 bin liraya çok rahat bulursunuz diye düşünüyorum bu yapıları ama 400 bin lira gibi bir hazır bir işletmeye, hazır bir çiftliğe para vermiş olursunuz.
24 ay sonunda 2 yıllık bedelinden bahsediyorum bakın. Yine 20 aylık bu işletmenin elektriği, suyu, ısıtma ve soğutması bugünün bedelleriyle arkadaşlar, bugünün fiyatlarıyla söyleyeceğim size. Yaz ayları çok ısıtma ihtiyacınız değil, bilakis fan çalıştırıp, pet çalıştırıp soğutmaya ihtiyacınız olacak. Kış aylarında da bir miktar ısıtmaya ihtiyacınız olacak ama yılın yarısında ne ısıtmaya ne soğutmaya ihtiyacınız olmayacak. Ama ben burada ışık yakacağım, fan çalıştıracağım, biraz pedi, biraz fanı çalıştıracağım. Tecrübelerimden ve danışmanlığını yaptığım işletmelerden yararlanarak bugünkü güncel maliyetler ile aylık 5000 lira gibi bir masrafınız olacak bunun arkadaşlar. Bu da 20 ayda size 100 bin lira gibi bir bedel çıkacak. Belki 100 bin lira daha çıkar. Onu da videonun sonunda topluca kestirdiğim tavuklardan çıkartacağım zaten. Çok itiraz eden oluyor her şey ödediğimizde çünkü. Biz danışmanlığını yaptığımız işlerden bahsediyoruz arkadaşlar, emin olun. Violünüz var biliyorsunuz, kullanıyorsunuz. Aşı yapıyorsunuz, vitamin mineral veriyorsunuz. Buna da aylık 5000 lira gibi ciddi bir rakam yazdım. Hani artık buna da hep sıfır viol olarak yaptım. Yani artık daha ne yapayım? 20 ayda 100 bin lira yapar ki bunu herkes her gün sıfır viol olarak yapmıyor. Genellikle ikinci el violleri tekrar kullanıyor. Sattığı violleri tekrar geri alıyor ama hadi ben buna para yazdım bu şekilde. Benim burada artık bir işçiye ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, burada çalıştırmam lazım işçi. Arkadaşa ihtiyacım var. İyi bir adama ihtiyacım var. Ya iki kişi olsa olmaz mı? Aile olsa olmaz mı? Aile olsun, 10 bin lira olsun. Siz benim olsun. Veya bir arkadaşım olsun, 8 bin lira olsun. Artık bu size kalmış bir şey ama bir aile haricinde fazla iki tane işçi çalıştırayım, 15 bin lira 20 bin lira vereyim dediğinizde 5000 tane işletmeden ciddi paralar kazanamazsınız. Zaten 5000 tavukluk bir işletme artık sizin de idarenizin altında olması gereken bir işletme. Onu söyleyeyim. Yani yan iş olarak pek olmaz. Ha, büyüteceksinizdir. Amenna, sözüm yok. O zaman daha farklı şeyler konuşabiliriz. Burada bir paketleme masrafı binecek. Şimdi işte bu paketleme masrafı ne? Bunu söyleyelim arkadaşlar. Ben burada yumurta paketleme tesisi kurmadım. Yumurtama da biliyorsunuz bir markam var. Bunu da gidip bir yerde paketlettirmek istiyorum. Aşağı yukarı 1 lira 2 lira paket başına masraf var. 2 lira olsun bu. Günde yaklaşık 120-130 koli bir yumurta çıkacak. 4000 tane yumurtadan bahsediyoruz. Günde işte örnek veriyorum 200-250 lira arasında bir masraf çıkacak. Ayda 5-6 bin lira gibi paradan bahsediyorum. Yani gidin bir yerde paketlettirin diyorum. Ondan sonra toptan satın diyorum. Yani siz diyelim ki belli bir mesafede oturacaksınız. 40-50 kilometre olsun bu. Daha da uzakları olanlar oluyor ama artık onlar buna masraf olarak eklerler. Geldiniz, işletmeyi kolaçan ettiniz veya orada kalıyor olabilirsiniz. Yumurtayı aldınız, paketlediniz ve toptan arkadaşlar bakın artık bu işi toptan yapıyoruz. 1, 2, 3, 5, 10 artık belli bir alan içerisinde, çember içerisinde dağıttınız. Yakıtıyla beraber aylık 25 bin lira gibi masraf yazdım yani. Güzel masraf yazdım. Aşağı yukarı buralarda oluyor. Yani buraları bulmayan çoğu işletmemiz var ama buralarda oluyor. Üstüne çıkan oluyor mu? Yani çılgınlık yapıp 200 kilometre uzağa yumurta götürenler oluyor. Ha, toplu satıyordur, paketleme işin içine girmiyordur. Onu konuşuruz, ayrı mesele.
Ama bu masrafların çok üstüne çıktığını çok görmedim. 20 ayda 500 bin lira gibi bir masrafınız oluyor. Şimdi burada dikkat ederseniz hep 20 aylık 20 aylık söylüyorum. Günlük günlük çalıştırmıyorum artık. Bugünün şartlarıyla ileriye göre hareket etmeye çalışıyorum. Tabii ki işler böyle gitmiyor ama işler şöyle de gitmiyor. Yumurta her gün aynı fiyatta gitmiyor. Mesela size birazdan bir fiyat söyleyeceğim. Orada beni çok iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar yem maliyeti var bunun. Günlük 650 kilogram gibi çok ciddi bir yem yedirdik. Hani bu tarz kapalı, ısı stabilitesi olan, çevre şartları çok değişmeyen işletmelerde bu kadar yüksek yem tüketilmez ama ben bunu fazla fazla yazmak istedim. İşte başta yumurtaya gelene kadarki yemi de eklemiş olduk burada. Bu da yaklaşık günlük bugünün şartlarıyla kendi yeminizi yaparsanız çok daha ucuza mal edersiniz. Altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. İtiraz edenler, hani yem masrafları çok arttı diyenler için. Ama 600 günde 8 lira 80 kuruştan 3 milyon 432 bin lira. Bakın 650 kilogram 8 lira 80 kuruş çarpı 600 günden bunu buluyoruz. 3 milyon 300 3 milyon 432 bin lira düzeltiyorum. Topladığınızda 400 bin lira işletme kiranız, 100 bin lira elektrik, su ısıtma ve vesaire bedeliniz, 100 bin lira viol aşı vesaire bedeliniz, 500 bin lira işçi paketleme yakıt işte getir götürdeki bedeliniz, 3 milyon 432 bin lirada yem masrafınız dediğinizde 4 milyon 532 bin lira gibi bir masraf yaptınız. 4,5 milyon, 4 milyon 600 bin lira gibi masraf yaptınız. Peki yumurtadan nasıl bir gelir elde edeceğiz arkadaşlar? Yeni konuştum. Yani büyük marketlere yumurta veren veya küçük marketlere yumurta veren veya bakkallara yumurta veren paketli, bakın paketli üzerinde markası olan buna uğraşmış vatandaşlar 2 lira 40 kuruş, 2 lira 50 kuruş bedeliyle minimum satış yapıyorlar. Şimdi bir yanda siz perakende yapanlara da az önce videolarda söylemiştik ama bugünkü bedellerini söylüyorum. Hadi buna 2 lira 30 kuruş diyelim. Yani 10 kuruş da aşağısını söyleyeyim size. 600 günde 4000 adet yumurtayı çarptığınızda ki en aşağı böyle bir işletmede 4000 tane yumurta alırsınız. 5 milyon 520 bin lira gibi bir geliriniz oluyor. 5,5 milyon lira. 4,5 milyon harcadım. 5,5 milyon tertemiz para elde ettim. Bakın burada bir olay var. Tüy dökme olayı var. 15-20 günlük. Evet işte burada ikinci dönem yemi dediğimiz bir yem kullanabiliriz. Yani yem masrafından biraz daha kaçınabiliriz. Yem masrafından kaçındığımız o dönemindeki karlılığı buraya yazmadım ki oradaki 15-20 günlük yumurta veriminin biraz düşüklüğündeki aradaki farkı da attım. Onu yemiş oldum. Yani burada aslında ben size biraz kötü senaryolardan bahsettim. Bunun daha kötüsü de olabilir. İlla ben hani bu olacak demiyorum ama işinizi dört dörtlük yapar iseniz, her şeyi çok düzgün takip eder iseniz, her kalemi not alırsanız burada size anlattığımız her şeyi doğru bu şekilde not alarak arkadaşlar masrafları alt alta yazdığınızda arkadaşlar 2 yılda 1 milyon Türk lirası para kazanabilirsiniz. Böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi yapmaya değer mi? Riske değer mi? Hazır pazarınız var ise toptan satabiliyorsanız Bugün 2 lira 40 kuruş toptan satan insanlar var iken siz de 2 lira 30 kuruşa bir pazar bulursanız ki bulanlar var. Telefonla konuştuklarım var. Bu ara çok sık konuşuyoruz onlarla bu rakamları. Yapan işletmelerim de var. Bunu örneklendirerek zaten söylüyorum. Bu parayı kazanırsınız. Hayvanları topluca kesime gönderdiğinizde zaten söylemiyorum bile. Hani 5000 değil 4000 tane tavuk kalmış olsun. 1000 taneyi de telef ettiniz düşünün. Hani artık dönem sonunda artık bitti hayvanlar. Ne olacak? Bir 100 bin lira bir para kazanırsınız. 25 liradan bugün toplu kesimlerde ama şunu söyleyeyim. Yani bu hesapların hepsi şuna göre yapılıyor. En kötü koşullarda hesap kitap yapıyoruz. Bakın burada size tavuğun maliyeti zaten belli. İşletmenin kirası burada değişmeyen faktörler. İşçinin maliyeti, paketleme ve yakıt masrafı 3 aşağı 5 yukarı belli. Yemin buradaki maliyetini düşürme şansınız var. O bile belli. Burada bir elektrik su masrafı değişebilir. Buna da arkadaşlar masraf gelse gelse oradaki o kesim parasıyla falan gidiyor zaten. Yani tavukları kestiriyorsunuz ya dönem sonunda onu kâra katmadım. Ha burada köy tavuğu olarak satmak isteyen işinden olur. Parça parça ben 50 liradan tavuğu satmak istiyorum. Köylüye, vatandaşa, eşime, dostuma diyen olur. Buna bir şey demiyorum. Bunları hesaba katmıyorum. Ben topluca kesime gönderiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu işi çok doğru yapar iseniz bugün bir dönemde tam 1 milyon Türk lirası para kazanabilirsiniz bu işten. Ve şunu söylüyorum bu videoları çekerken şimdi bundan önce 500 tane, 1000 tane, 2000 tane, bugün 5000 taneyi anlattık. Kafes işletmeler 20 bin, 50 bin yapanlar var, 100 bin yapanlar var, milyon yapanlar var. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yaptığınız işte, yaptığınız masrafı, yaptığınız işi takip etmenin en iyi yolu işin başında olmaktır. Bakın 5000 hatta 2000 de böyle de ve üzerindeki rakamlarda işin başında olmalısınız. Piyasaya hakim olmalısınız. Pazarı çok iyi oturtturmalısınız. İşte piyasa fiyatlarını çok iyi takip ediyor olmalısınız ve arkadaşlar kesinlikle, bakın altını çizerek söylüyorum, kesinlikle veresiye çalışmamalısınız. Ne ham madde alırken ne de yumurtayı satar iken. Her çalıştığınız veresiye arkadaşlar size gol olarak geri döner. Ben bir gün vadeyle bile mal vermek istemeyen bir sürü insan tanıyorum. Haliyle böyle, çünkü ülkemizdeki koşullar böyle ve vade işin içine girdikçe arkadaşlar piyasa kendi kendine kilitleniyor. Yumurta işi vadeli olan bir iş değildir. Biliyorum çok fazla yorum gelecek burada. İşte sen öyle diyorsun ama aslında öyle değil diye. Arkadaşlar güvenli pazar bulursunuz. Karşılıklı çalışırsınız. Ne ala kart çeker, evrak verir. Bir şey diyemem, ticaretinize kullanabilirsiniz ama açık hesap, veresiye, vade işleri işin içine girdikçe maalesef o senaryoların sonunu çok iyi duymuyoruz. O şekilde çalışmalarınızda çok fazla istemiyoruz diyorum ve yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. 5000 tane tavuktan ne kadar kazanırsınız? Bugün bunu anlatmaya çalıştık. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız veya daha başka konular istiyorsanız aşağıda yorumlara bekliyorum. Bol bol yazın arkadaşlar. Şunu anlat, bunu anlat diye. Bir yem konusu var bu ara dönen. Yemi uygun nasıl yaparız diye belki Kasım ayı içerisinde bu videoda çektik yayınladıktan sonra bir canlı yayın veya video ile tekrar anlatırız.
Yine başka konular istiyorsanız aşağıda yorumlara yazarsanız, çok uzatmayayım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız beğeni işareti koymayı, etrafınızdaki eşiniz dostunuzdaki insanlara ulaşmasını istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Bu arada desteğinize ihtiyacımız var. Bize de güç gelsin. <laughs> 4 tane video çekince böyle enerjim bitti. Hakkınızı helal edin. Telaşlarımızdan dolayı bir güne sığdırmak istedim. İnşallah faydalı olmuşumdur diyorum. Artık videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.